Bismillahirrahmanirrahim. Sizin için bu son gündür kurşun dökeceğim. İleride gene dökeceğim geldiği zaman. Ama son <laughs> günümdür, dökeceğim gene. Bugün Cuma günü iki bin yirmi üç ve Aralığın üçüdür. Cuma günüdür. Hayırlı cumalarınız olsun. Sizin için kurşun döküyorum. İzleyen kişilere, herkese gelsin. Hepinize teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için. Sağ olasın, var olasın. Bütün izleyen kişiler, niyet eden etmeyenler, herkes için kurşun niyetlendik ve döküyorum. Tüm nazar, niyaz, ne kötülük varsa üstünüzden kaldırmayı niyet ettik. Allah'ın izniyle kalkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gasikin iza vekab min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vasvasi hannasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe seyasla naran zaten lehebi ve emaratu hamaleten hatabi fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel fethu ve reyte nase yedhulune fi dinillahi efvaca fesebih bihamdi rabbike estağfiru innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi at'amahum min cu'i amenehum min gavfi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ataynâkel kevsere fasalli li rabbike enhar. İnne şaniyeke lebteru. Hepiniz için, aşkınız için ve geleceğiniz için, mutluluğunuz için, bol kazancınız için bu kurşunu döküyoruz. Tüm kötülükleri sizden uzaklaştırıyoruz. Sağlığınız için, bütün herkes için geçerli Allah'ın izniyle ateştedir. Getirdik Allah'ın izniyle. Bismillah havar Xuda ve Peygamber çevge hasabı bakila betinde havar Xuda ve Nebiye Peygamber ve sahabiye tüm nazar niyazdan sizi kurtardık ve sizden uzaklaştırdık Allah'ın izniyle ve sizin için Bismillahirrahmanirrahim. Söylemiş söylememiş kişilere, söyleyen kişileri de zaten ismini yazdık söyledik burada. Allah'ın izniyle kim izlersen ona gelsin, ona şifa bulsun, şifasını bulsun. Bugün cuma günüdür, hayırlı cumalar. Ben Ümre'ye gidiyorum iki gün sonra. Hepinizden halallık istiyorum. Ben hepinizi helal ediyorum. Hakkım helal hoş olsun hepinize. Allah izin verirsen yaşıyorsan gene dönüşü olacak. Oradan da hepiniz için her gün dua edeceğim. Her gün elimden gelene kadar internet varsa orada dualarınızı size göndereceğim arkadaşlar.
İmkanım oldukça, yani hemen imkanım olsun size göndereceğim ve orada izlersiniz YouTube'da. Hepinizi çok seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alem aldara avetin se fakir ucara fakir ucara. Afandın cefandın avetin gurba ve khulama kera ferave jena veravet. Keti kire kera ve vazalıkandın iskunu ke xatevlefkirin tüm kötü insanları sizden uzaklaştırdık ve uzaklaştı. Ve Allah mutluluk ve keder vermesin size. En güzel mutluluk sizin olsun. Mutluluk size nasip olsun. Güzel gelecek size nasip olsun. Ve güzel mutluluk en güzel şekilde bol kazanç, sağlıklı, mutlu, uzun ömür, evlat isteyenler, hapiste olanlar beraat olsun, hastalar selamet olsun, şifa olsun ve gerçekten ölülerimize de rahmet olsun ve Allah sizden de razı olsun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hepinizi çok çok seviyorum. Yanımda kalın, beni takip edin, yorum yapın. Alma verme dengesi umarım izlersin. Bu kadar zahmet görüyorum. Bunun karşılığını inşallah buluyoruz. Siz de bulursunuz. Ve sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.